Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Granny çekeceğim. Yine korku oyunu. Korku oyunu çekiyorum. Başlayalım hemen. Şimdi zorluk. Ekstrim adı ekstrem oynuyoruz. Easy yapalım. Normalde oynamayalım şimdi. Arkadaşlar siz bu Granny severseniz bu Granny devamını çekeceğim. Sizlerden bu video tam olarak 15 like ekliyorum. 5-15 like gelirse oyun devam. Continue bakalım. Dur, kulaklığım çıktı. Hadi dur, kendi kameramı da açayım. Dur, yanlış. Heh, dur. Ya şu kulaklığım çıkıyor. Şu kulaklığım çıkmasın. Diyor ki arkadaşlar, bu Granny çok kötü biri, her şeyi duyuyormuş. Dolapla saldırmışız, yatağın altına. 5 gün varmış. Buradan 5 gününüz biterse oyun bitiyor. Good night. İyi başarılar dedi. Continue. Bakalım. Nasıl olacak? <laughs> İnşallah bir şey olmaz altımıza bana sıçmayı. Ne oldu? Lol. Ne oldu be? Oyun kapandı. Deyvan. Ana. Altımıza yapacağız. Vallahi yapacağız. Ben Green'i hiç bilmiyorum. Bu ne? Ha, gel. Ses yaptım, bakalım gelecek mi Granny? Bu da böyle girebiliyoruz, tamam. Şimdi Allah. Her sesi duyabiliyor dedi. Bakalım sesi duyabileceğim. Bir şey gelmiyor. Yalan mı attı bize? Aa, sağ sol dönebiliyor. Aa, see you dedi. Onu korkmaya başladım. Bak vallahi korkuyorum. Altıma yapacağım. Bir şey yani. Bir şey gelmiyor ki. Bir şey olmadı. Gelmiyor.
Ananı. Vallahi geldi lan. Elinde sopa var. Beyzbol sopası var elinde. <laughs> Gülmeyin. Vallahi çok korkutucu oyun. Yemin billah. Bir şey koydu. Bir dakika, bir şey söyleyeyim. Beni yakalasın ne yapacak? Ses geldi. Ne yapacaksın lan? Allah belanı. Ne oldu lan öyle? Da ikinci. Oğlum bir saat gün var. <gasps> Günler azalıyor. 5 gün 5 acaba günler bitince game over oluyoruz. Ne yapacak ki? Ice Scream'de de öyleydi. Ama Ice Scream bu kadar korkutucu değildi ki, bu çok korkutucu. Çıkacağım abi. Parmağım gözüküyor ya. Ona ben. <sighs> Olmuyor. <sighs> Aha. Kapan koydu. Vallahi kapan koydu. Ya oy bak. Oyunu çözeceğim ben ama çözemiyorum ki. İyi değil ki. Adam diyorum. Granny hep yakalıyor ki. Az önce yakaladı adamı. Ne oluyor? Ha tamam, git git sen. Gitsin biraz ya. Şuradan gitsin. Adam. Bak kapan koydu yine. Ses gelmiyor olabilir ama bana geliyor. Korkmayın diye. Oğlum. Tüylerim diken diken oldu. Nerede bu lan? Mum. Allah belanı.
Saklandım, bakalım gelecek mi? Burada oyuna eğilme tuşu varmış. Ben ilk defa gördüm. <laughs> Ama eğilmiyor. Hayır. Kapan koy diyor. Kapana. Kapan sıkıştım, kurtuldum Allah'tan. Yoksa Granny beni işimi bitirecekti. Aşağı iniyor aşağı. Şunu düzelt. Allah'ım. Çok korkuyorum ya. Oyun çok korkutucu. Ice Cream bu kadar korkutucu değildi. Koy şunu ya. Bu ne? Bar. Bu ne be? Buraya yıkmışlar. Ya kameram gözükmüyor ki. Kendim gözükmüyorum. Ne? Oha. Buraya eğil. Kamerayı şunu geri. Ya geri koy. Bence kamerayı şuraya alalım. Ne yapacağız burada? Ne? Silah. Ama bu sefer de el tuşuna, neyse eğilme tuşuna yapalım. Ne? Şu oynadı. Anam. Kapı açın. Ne burada bir şey? Teddy. Oyuncak çıktı. Aa, ben de buradan eğilmek zorunda kalacağım. Bakalım gelecek. Şu ne? Silah parçası. Silah mı var? Silah olsa Granny mahveder. Bu bir videoda oyunu bitiremeyiz. Anca şu an ilk zaten şu an öğrenceleme çekiyorum derken tövbe ve hemen geldin abi. Abi bak elinde de bir sponsor var, bak kanlı kan. İnsan öldürdü. Az önce de beni öldürdü. Ay git. Beni gördün gittin. Bay bay. <laughs> Bay bay demeyeyim ya. Adam beni... Anam gittiyse. İnşallah gitmiştir. Şunu attım. Dur. Elimde attım. Biri de var. Bir dakika, Teddy'yi alacağım de. Teddy'yi alınca ne yapacak? Gözleri beyaz ya. Gözleri beyaz mı? Direkt lan gözleri. Pek anlamadım.
Gözü beyaz renkte değil mi? Evet, beyaz renkte. Yanlış hatırlamıyorsam. Granny'e sıkıştırmak lazım ya. Acaba Granny'nin oyunun bug'ı var mı? Ben videolarında bug'ı vardı. Ben onu hiç bilmiyorum bu arada. Videolarını izledim ama hiçbirini bilmiyorum. Anahtarlarını bilmiyorum. Sadece hilelerini gördüm. Ya abicim gider misin? Az önce gittin. Az önce gittin. Şimdi gitmiyorsun. Hocam beni gördün. Evet beni gördün. Nereye gidiyor lan? Bak beni takip ediyor. Çakala bak. Bak kulaklığım çıktı ya. Acaba bunu attım bunu. Olmak yürü git. Asabımı bozma ha. O bak asabımı bozma diyorum. O gitti lan. Dur dur Teddy at Teddy. Abi Teddy'yi alınca gel. Dur Teddy'yi atayım. Bakayım ne yapacak. Gözün bak. Şuna bak. Tipi. Bak bakamıyorum ki tipine. Bakarsam. Bak aa. Şimdi var gördü. Dur. Beşiğin üstüne atınca. Al attım. Oğlum attım attım tamam yeter ki. O bak o gerilim müziği çalmasın. Vallahi seni vallahi korkuyorum ha. Buraya kadar aa gelmiyor. Dur gitsin git. Git be başkalarına konuda. Zaten yeter be. Ki ben. Abi. Canımı acıttın ya. Bak. <sighs> Bak yatıyorum seni. Onu hayır sakın sakın. Lan o. İlla ölme mi istiyorsun? Bu ne yok bak. Ne çıktı ya? Bak git git ya. Git ya git git ya. Git başka işlerine uğraş. İlla benimle mi uğraşacaksın? Vallahi bak çok korkuyorum. Eğer karşıma bör diye çıkarsa altımı yaparım. Vallahi yaparım.
Ne, burada bir şey var. Onu almadım. Aşağı iniyorum. Buradan aşağı iniyorum. Bu ne be? Ben ortada mı tut? Ne oluyor be? Ha, burada bir şey var. Ben böyle mi tutsam kamera? Böyle olsun. Ay. Ne var acaba burada? Acaba oradan bir yerden durdu. Oradan mı gelecek? Yok, arkadan gelmiyor. Kesin buradan gel. Aa, yok oldu bu arada tat. O. Neydi lan? O. He, oradan şimdi buraya gelecek. Bak. Gitsene. Bak. Çok korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Ki. Ne? At bunu, öyle bir şey var. Hemen gidelim. Aa, sesi duydu, geliyor bak. Ayak sesini duydum. Bak ses geldi. O kapıyı açtı. Vallahi açtı. Bak. Size gelmiyor arkadaşlar, bana geliyor. Bak açtı kapıyı. Bak. Vallahi açtı. Ama ben buradan çıkmayayım. Dur, gidince çıkalım bence. Yoksa ölürüz. Vallahi ölürüm. Hani olurum ya. Çiğ çiğ yer beni. Açma artık. Bak ya, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Bir kapıyı açıyorsun, bir kapatıyorsun. Yeni giriyorsun. Bence Granny Game Over var. Acaba Game Over yok. Biraz anlamaya çalışalım ya. Şu ne abi? Burada ne yazıyor? T is but yani she yazıyor bir şey.
Gelsin bakalım. Abi ya. Bildiğin olmuyor. Granny çok saf ya. Saf. Güçlü ama saf. Saf. <laughs> Açmaya çalışıyorsun. Açarsın sen ona. Ya ne saf. Ne saf ya. Ne oluyor ya? Nasıl geldin? Bir şeyle konuşuyordum hemen geldin. Reklam çıktı bak. Abi sen nasıl çıktın o? Ödümü kopardın ya. Video bitirmek istiyorum ama bitirmek de istemiyorum. Ama oyundan attı. Dayı üçü daha. Oğlum. Nasıl geldi ya? Benim haberim olmadan. Üçüncü gündeyiz. Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz sonlara. Bak şimdi şunu aldım. Burada ses yaptım. Girdim. Fazla elma aldım. Şunu takayım. Tamam mı? O oraya gitti ya. O oraya gitti. O çıkınca ben bir diğer odalara bakacağım. Bak. Ya saf ya. Vallahi saf. Kendi ses çıkardı. Kendi kapak koyacak. Ben ondan çıkarım ama. Çıkarım. İster ayağa da koy ben çıkarım. Ya şu sandalyeyi oynatma. Oynatma ya. Sandalyeyi. Sandalyeyi oynatıyor. Kendi yapıyor sesi. Başkası yaptı sanıyor. Saf ya. Vallahi safsın sen. Gerizekalısın. Gerizekalısın ya. Vallahi. Yalan mı arkadaşlar? Yalan mı? Yemin ederim saf. Kendi yaptı bak. Beni mi gördü o? Yatağın altına eğilemez ya. Ha gidiyor. Tamam. Tamam gitti.
Şimdi bir beni görsün. Tam görecekken yattım. Yew, dur şunu al. Şunu. Tamam. Ya sen git ya. İşine bak, gücüne bir bulaşık yıka, bir şey yap. Kadınsın yani. Kadınlar Elis evi süpür. Kanlı. Değil mi? Burası ne? Kapıymış. Oo, kapıymış bu. Ben bunu başka bir şey sandım. Bu ne be? Bunu nasıl açıyoruz? Açılıyor mu? Allah, ses yaptık. Ses yaptık. E ben nereye aç? Burası kırılıyordu kesin. Kesin kırılıyordur yani. Bence kırılıyordu yani. Şunu üstüne atsam kesin kırılacak. Aşağı düşecek. Bak. Kanlı sopanla duruyorsun. Sinirlerimi arttırıyorsun. Kırılmıyor. Ha, yeterli ağırlıkta değildir bence. Yoksa kırılır. Ben şimdi üstüne dursam kırılır. Riski almak istemiyorum. Burası neresi lan? Kurbanların yaptığı yer. Değil mi lan? Tamam. Kutu. Kutunun içine girebiliyorsun. Attım bakayım. Durayım şurada. Şurada taş. Şuraya ortada duruyor öyle. Şurada bir kapı var. Oraya da açın. Tamam. Ama bak geldi ya. Pis. Ne yaptın lan? Kendi tahtalarını kırdı ve gizli geçit açıldı oradan. Aa. Deli bu ya. Hiç.
Aha gitti. Dur. Gelecek mi? Bak ses yaptım ama. Allah bela. Ben kaçtım. Kapı kapandı. Hayır. Hammer diyor. Nasıl açacağım be? Ona mı geçeceksin? Kapıyı açmaya çalışıyor. Hangi kapıyı lan? Bizi... Oğlum. Eyvah eyvah. Oğlum be. Ha yapamadı. Bu kapıyı da kapattı. Pense. Ne? Ha. Bak. Buna çektiğimde herhalde kapı açılacak da Granny beni öldürür. Buranın ciğerim bura. Ne yapacaksın? Git ya, git git ya. Sen biraz başka bir şey yap. Gitti galiba. Kaç la. Oğlum. Nereden gördü? Nereden gördü ya yukarıdan? He alttan gördü kesin. Şuraya kırık ya, oradan gördü. Kesin oradan gördü. Ev kırılmadı. Kenardan gitti. Hayır.
Hayır. Ya düştüm ya. Level dördüncü gün. 3 kez. Bir dakika, 3'e atladım ya. Aa, etrafımda kan olmaya başladı. <gasps> Eyvah eyvah. Şimdi yandık. Şimdi yandık. Oyun. O ne oldu be? Nerede? Allah belanı. Ona bir saklandım. Tamam ya, bir şey yapamadı. Ne bir şey yapamadı, tamam. Bir şey yapamıyor ya. Tamam. Bir şey yapamıyor. Lan! Yine reklam girdi ya. O her şey eğildi ya. Oyunu 5. T son day. Son gün. <gasps> Game over. Game over olacağız. Son gündeyiz. Yandık. Çok yandık ya. Bitiremem. Ölelim. Zaten arkadaşlar burada. Gel hadi öldür beni hadi. Gel öldür hadi. Onu zaten kazanamam yani. Buradan çıkmasını istemiyorum. Gelsin böyle. Gel, Game Over'da göstermiş onu. Gel. Heh. Dibine girdim mi? Ona. Game Over'ın neymiş?
Ha, koydum tahta. Ne oluyor be? Oraya mı kilitleyeceğim bizi? Etrafa bakıyorum. Bir yok. Granny. Ne yapacağım be? Aşağı mı? Hayır, sakın. Sakın atma. Sakın. Hayır. Kapının üstüne attı bizi. Kafamızı kapının üstüne. Oyun game. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet, son game over'ı gördünüz. Bize tokat atıp kapının üstüne attı. Granny Bey. Efendi. Ama bir sonraki bölümde zaten tam oynanış gelecek. İşte 15 like atarsanız devam edecek ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve çana da tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere.